Hangisinde ek fiilin yukarıdaki göreviyle özdeş bir ek fiil vardır? Neymiş yukarıdaki görevi bakalım. Şimdi şiir bence senin yüzündür. Bakın, senin yüzündür nedir? Yüklemimiz. Peki yüz ne? İsim. O zaman buradaki ek fiilimiz ne yapmış? İsmi yüklem yapmış. Demek ki biz böyle bir şey arayacağız. Ölmek değildir ömrümüzün en feci işi. Ömrümüzün en feci işi ölmek değildir yüklem. Değil isim değil mi? Sonundaki ne? Ek fiil. O zaman cevabımız ne? Adana. Akşamlar roman gibi biterdi. Bitmek fiil. Bakın geniş zaman ek fiil. Fiil görevi var. Gamzelerini anlatamam kırık dökük mısralarımda. Dertle bütünledim ben kendimi. Söylemiştim. Bakın söylemek fiil. Miş ki peki. Bu değil de ek fiil. Yine fiil görevi. Tuttum sonra çiçeklerin suyunu değiştirdim. Bir bulut başını almış gidiyordu. Gitmek fiil, yor ki peki, du da ek fiil, yine fiil görevi. Hava keskin bir kömür kokusuyla dolar kapanırdı. Kapanmak fiil, geniş zaman, ek fiil, yine fiil görevi. Ama A'da nedir? İsim görevi.